Sayın Milli Eğitim Müdürüm, değerli sanatçımız Sayın Yücel Arzen Hacıoğulları, Sayın Bakanlık Şube Müdürümüz, protokolün değerli üyeleri, değerli öğretmen arkadaşlarım, aydınlık yarınların güvencesi sevgili öğrenciler, saygıdeğer katılımcılar. İlimiz KAZANCI BEDİH Güzel Sanatlar Lisesi tarafından düzenlenen Kim Var Sanat Etkinliği programına bir aradayız. Hepinizi saygıyla selamlıyor, hepiniz hoş geldiniz. Orta Öğretim Genel Müdürümüzün teşviki ve sanatçı Yücel Arzen Hacıoğulları'nın rehberliğiyle oluşturulan tiyatral ve müzikal olarak hazırlanan Kim Var Sanat Etkinliği projesi 20 gün kısa bir süre içerisinde sanat yönetmeni Hasan Ocakoğlu'nun da desteği ve hocalarımızın yoğun çabasıyla hazırlandı. Müzik bölümü öğrencilerimiz 17 kişilik bir orkestra ve 20 kişilik bir koroyla milli manevi değerlerimizi öne çıkaran eserleri seslendirerek destek oldular. Programa görsel sanatlar öğrencilerimizle milli manevi değerlerimizi Çanakkale, 15 Temmuz ruhunu, İstiklal Marşımızı ve bayrağımızı, Filistin Gazze gerçeklerini gözler önüne seren tablolarıyla hazırladıkları sergiyle destekleyeceklerdir. Sergimiz salonun giriş alanındadır. Değerli katılımcılar, Güzel Sanatlar Liseleri Türkiye'nin sanatsal mirasını gelecek nesillere aktarmak gibi stratejik bir misyonu üstlenerek ülkemizin kültürel gelişimine önemli katkılar sunmaktadır. Bu bağlamda 1993 yılında kurulan Şanlıurfa'mızın tek Güzel Sanatlar Lisesi olan KAZANCI BEDİH Güzel Sanatlar Lisesi her yıl ortalama 60 görsel sanatlar, 30 da müzik bölümü öğrencisini yetenek sınavıyla bünyesine katan, derslikleri, bireysel çalışma odaları, kütüphanesi, yemekhanesi ve pansiyonuyla fiziksel olarak oldukça donanımlı olup ilde, yurt içinde ve yurt dışında elde ettiği başarılarla her yıl ortalama %70 oranında üniversiteye öğrenci yerleştirmekle adından sıkça söz etmektedir. Bu programın hazırlanmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.